Selamünaleyküm gençler. Slot Royal kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Bugün gene favorimiz olan Sweet Bonanza'yı oynuyoruz. Kasamız on dokuz bincik. Şöyle, e, bir kaçlık yedi binlik bir başlangıç yapalım. Gidişata göre arttırırız, düşünürüz. Bugün uçasım yok. Uçacakmış gibi hissetmiyorum kendimi. Kasayı ikiye katlasak, hatta belki de üçe katlasak yeter. Çıkmayı düşünürüz o zaman. Ee, şöyle seriden başlayalım. iki x'te mi başlatacaksın bizi cidden? yirmi beşi aldık. Pembe gelir mi? Pembe at. Mavi veya pembe. Hadi oğlum. Lan ikisini de atmadı ya. Ama spin atmış. Amına koyayım. Nasıl gözden kaçırdım lan ben onu? Spin gelmiş. <laughs> Güzel. Mavi, pembeye maviye kilitlendik ondan herhalde. <clears throat> Güzel. Oyun yeniden başladı. dört bini koyduk. En çok gelen üzüm gelmedi ya la. Burada çarpan güzel. Ne gelecek? Karpuz tekte kaldık. Neyse, sağlık olsun. Oyunu zarara sokmayacak gibi en azından. İlk el hüsran olmayacak. İnşallah tabii. Burası patladı. Muz. Tamam. Üzüm mü? Üzüm gelsin oğlum. Evladım. Ha, mavi geldi. Vay amına koyayım. Üzüm de geldi. <laughs> Güzel. Allah bereket versin. Hiç sıkıntı yok. Üzüm, üzüm istedik, o mavi verdi. Sıkıntı yok. Devam. Hop. Allah Allah, var mı bedava bu sesi buradan, bu elden? O mavi de gelseydi tatmin ederdi bizi gelecek oyunculara da. Neyse, sıkıntı yok. Bir beş bin koyduk girdiğimiz bahsin üzerine. Ee, bir yedi bin daha yapıştıralım. Nasıl oldu? Lilloş. Hadi bakayım. Başla evladım. Şimdi ne yapacaksın? Spin gelir mi lan? Gene mi? Gelmedi. Gelmedi, gelmedi. Sağlık olsun. Morali bozmuyoruz. Devam. Muz patlamadı ya la. Mantara bağladı. Vallahi bağladı. Tamam. Erik. Uf, ananı sikeyim. Ne kadar erik geldi öyle. <laughs> Ne oldu lan? Karpuzlara bak. Kalp mi gelecek yoksa? Çok güzel oğlum. Bir yüksek çarpan da alırım varsa. Yokmuş. Bu da yeter. Bu da yeter. Az da yetinmeyen çoğu bulamaz demişler kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Böyle bir aha pembe patladı lan. Siktir ya. Üzüm gelse devamı da var ha. Karpuz marpuz hepsi gelecek. Var mı bir spinin? Yokmuş. Kasa oldu kırk bin. Şöyle bir hatır oyunu yaptım on bin. on bin hatır oyunu oldu. Devam. Bu kadar erkenden çıkmaya içim el vermedi. Hadi oğlum. Sen yaparsın. Sen Sweet Bonanza'sın ya. Sen Sweet Bonanza'sın. Hadi oğlum. Bak mantara bağladı gene. Yapma bunu. Yapma bunu. Muz. Aha yüz x. <laughs> Devam et. Pembe mi? Pembe gelsin biter oyun. Pembe at, mavi at. Siktir ya. Neyse. Güzel, gene güzel. O pembe veya mavi gelseydi var ya. Neyse sıkıntı yok. Devam. Üzüm. Üzüm de gelmedi. Ama tamam. Koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu. Hiç sıkıntı yok. Burada var mı bedava ultisi? Varmış. Tamam. Ee, kasa oldu elli sekiz bin. Kaçla başladık? yirmi binle. Kasayı hemen hemen üçe katladık. Yani bugün de kısa bir oyun oldu. Ee, yeter diyelim. Yetinelim. Sıkıntı yok. Bundan sonrası Bonanza bizi öper. Biz o yüzden kaçalım arkadaşlar. Ee, ben kaçıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz cümleten. Cümleten iyi geceler. Bay bay.